Burada biriken tavuk yağımızı alıyoruz. Bu şekilde böyle üzerinde gezdiriyoruz.
Sen efsaneyi daha da efsane haline getiriyorsun.
Yapmaya çalışıyoruz abi. Böyle bir güzel yağlıyoruz bunu abi.
Onu böyle ekmeğine hafif hafif kızartıyorsun.
Şöyle. Burada kızarıyor hafiften ve üzerine kekik.
Murat Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Nasıl işler güçler?
Çok şükür elhamdülillah abi.
Şimdi herkes döner yapıyor ama sende o dönerin sosunda bir fark varmış. Ben onun için bugün buradayım.
Hoş geldin abi.
Nedir abi sostaki olay?
Abi sadece bir şeyini söyleyeyim. İçinde sadece et suyu var. Ve kendimize ait birkaç karışık baharatımız var.
Vallahi o bir şey var ya, çok şeye bedel. Şimdi biraz sonra o konuya ben geleceğim.
Tamam abi.
Ama şöyle dönerle devam edelim.
Tamam abi.
Şimdi burada bir de küçük bir çekmece var.
Evet abi.
Ne var abi orada?
Burada tavuğun kendi yağı var abi. Buradan şurada tavuğumuzun yeri var. Şuradan evet.
Buradan damlayan yağlar burada birikiyor.
Burada birikiyor abi.
Ellerine kollarına sağlık.
Teşekkür ederim abi.
Şimdi dönerimizi yapmaya başlayalım.
Başlayalım abi.
Senin bir normal murcan dönerin var.
Evet abi.
Fiyatı da gayet iyi. Onu bir gösterelim önce.
Gösterelim abi. Şöyle yapayım abi.
Ekmeği soslamışsın.
Ekmek soslu, bu tereyağı sosu abi.
Tereyağı kullanıyorsun.
Sabahları bu evet tereyağıyla güzel karıştırıyoruz, avcarlıyoruz. Sonra biraz sıvı yağ ile açıyoruz. Güzel bir lezzet var abi.
Tamam. Domatesleri koyduk.
Domatesleri koyduk. İsteyenlere böyle marul da katıyoruz. Tabi tercihen insanlar nasıl isterse öyle yapıyoruz. Ama klasik olarak bu şekilde yapıyoruz. Patatesimizi de katıyoruz. Böyle abi. Bu böyle.
Tamam.
Ondan sonra alıyoruz terazimizi. Tasımız var. Tasımız 55 gram burada. Bunun böyle darasını alıyoruz tasımızın. Ondan sonra 100 gramı koyuyoruz ve etimizi tartıyoruz. Şöyle avucarlayalım, karıştıralım iyice. Bu şekilde böyle. 100 gram. Gördüğünüz gibi.
100 gram tavuk eti kullanıyorsun.
Evet abi.
Maşallah diyelim.
Şöyle dökeyim abi.
Tereyağı soslu ekmeğe saracağız bunu.
Evet abi. Şöyle güzel sosumuzu karıştıralım. Bunu böyle isteğe göre az veya çok döküyoruz.
Şimdi sosa tekrar geleceğiz demiştik.
Evet abi.
Ben birkaç saniye burada buna değinmek istiyorum.
Olur abi, nasıl istersen.
Kemik suyundan başka neler var?
Abi tatlı toz biberimiz var.
Tamam.
Şeker katıyoruz. Acılığını biraz alsın diye, yani şey yapmasın diye. Biraz karabiber, biraz tuz. Yani çok abartılı bir şey yok yani.
Bu kadar.
Güzel bir tadı var, evet.
Bu kadar. Hadi bakalım, birazdan bakacağız.
Evet abi.
Şimdi dürümü sarmadan önce son bir kez
Bu mayonez abi bizim güzel sarımsaklı el yapımı. Hazır değil abi. Kendimiz yapıyoruz. Sarımsaklı mayonezimiz abi.
bunu da ekledikten sonra sarıyoruz artık.
Evet abi, sarma işlemine geçiyoruz abi.
Hadi bakalım.
Şimdi 100 gram tavuk döner. Böyle tek lavaş, isteyene çift lavaş içinde fiyatını da söyleyelim.
9 lira abi.
9 lira.
Evet abi. Şöyle bu dürümümüz hazır.
İsteyene yatay, isteyene böyle dikey şekilde sarabiliyorsun.
Evet, bu şekilde de sararız abi. Hiç sıkıntı değil.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun abi. Bunu buraya bırakalım.
Şimdi bunu göndereceğiz.
Evet abi.
Bir döner daha var sende.
Evet.
Ne diyorsun ona, adı nasıl?
Sebzeli döner diyoruz abi biz ona.
Sebzeli döner.
Evet abi.
Şimdi bakıyoruz, dönerde sebze yok.
Yok, kendi normal tavuk döner.
Nasıl oluyor?
Abi burada biz kendimiz bir şeyler yapmaya çalıştık. İnsanların beğenisine sunduk. Güzel tepkiler alıyoruz. İnşallah size de bir gösterelim bakalım abi. Siz de bir tadın, ona göre notunuzu verirsiniz inşallah.
Hadi bakalım. Ne geliyor ilk önce?
Abi önce cheddar peyniri koyuyoruz şöyle arasına güzel.
Tamam.
Cheddarlarımızı böyle kattık abi. Sonra bizim Adana'nın meşhur salçalı biber. Kapya biber de dediğimiz.
Karahisar biberi diyelim biz buna.
Evet abi, Karahisarlı biberi diyelim.
Bizim çok güzel bir ilçemizde çok güzel biberimiz var. O da işte gördüğünüz aslında insanlar kapya dedi, bizim Karahisar biberi dediğimiz.
Evet abi. Aynen öyle abi. Onu da kattık. Sonra biraz da havuç ekliyoruz. Şimdi insanlar diyor havuç ne alaka? Ama gerçekten güzel bir lezzet oluyor.
Sen öyle diyorsan öyledir.
Evet abi.
Çok seviliyor mu?
Güzel abi. Güzel tepkiler alıyoruz. İyi de gidiyoruz. Yeni başladık zaten buna.
Maşallah.
Tepkiler güzel abi. İnşallah daha iyi olur.
İnşallah daha iyi olsun diyoruz.
Evet. Buna da biraz patates ekliyoruz tekrardan.
Patates geldi. Patates hazır dondurucu patates mi yoksa anam babam usulü doğruyorsun.
Hayır. Günlük taze abi. Evet, aynen öyle abi. Her gün doğruyoruz. Her gün onu suya ıslıyoruz ve şey yapıyoruz. Bunda da patatesimize güzel bir baharatımız var. Kendimize has bir baharat yaptık. Güzel tepkiler alıyoruz. İyi, tadı da lezzetli. İnşallah deneyince fikrinizi söylersiniz abi.
Notunu vereceğiz. Hadi bakalım.
İnşallah abi.
Şimdi yine tartıyoruz.
Evet abi, yine 100 gram tartacağız buna. Şöyle.
Buna da sos girecek.
Aynen öyle abi.
Sarımsaklı mayonez girecek.
Aynen öyle abi. Ya dediğim gibi hani insanlar diyor dönere sos olur mu? İsteğe göre isteyene katarız, istemeyene katmayız yani, sıkıntı yok. Ama bizim spesiyalimiz bu şekilde.
Aynen öyle. Sen bildiğin gibi hazırla ama buraya gelen müşterilerin tabii ki isteklerini soracaksın.
Evet abi. Aynen öyle abi. Sosumuzu döktük. Tekrardan sarımsaklı mayonezimizi döktük böyle abi. Ondan sonra bunu böyle sarıyoruz abi.
İçinde havucu, karahisar biberi,
Patatesi,
sosu.
mayonezi var. Şimdi tekrardan küçük dokunuşlar yapacağız. Burada biriken tavuk yağımızdan alıyoruz.
Bu şekilde böyle üzerinde gezdiriyoruz.
Sen efsaneyi daha da efsane haline getiriyorsun.
Yapmaya çalışıyoruz abi. Böyle bir güzel yağlıyoruz bunu abi. Şöyle.
Onu böyle ekmeğine hafif hafif kızartıyorsun.
Burada kızarıyor hafiften ve üzerine kekik. Bursa kekiği dediğimiz.
Burada kekik var, kimyon var, pul biber var.
Evet, şöyle güzel kekik diyoruz abi.
Adana insanı baharatı sever.
Aynen öyle abi. Şöyle tekrardan böyle iyice kekiği yediriyoruz abi. Bu şekilde. Ve son bir dokunuş yapacağız abi. Bunu da böyle buraya koyuyoruz abi üzerine.
Abi güveç mi yapıyoruz, döner mi yapıyoruz? Bu güveç kapağı ortaya karışık.
Karışık abi, ortaya karışık sunduk abi. Değişik bir şeyler sunmak istedik insanlara. Değişik bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi güzel tepkiler alıyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle sizin aracınızla daha da iyi olur.
İnşallah.
Bekliyoruz inşallah.
Sen kaçta geliyorsun, kaçta gidiyorsun buraya?
Abi sabah 10 gibi, 10.30 gibi dönerimiz hazır Allah'ın izniyle. Akşam 6'ya kadar dönerimiz var, mevcut abi.
O zaman akşam 6'ya kadar yetişsinler. 6'dan sonra döner yok.
İnşallah.
Marinasyon. Onu sormayı unuttum.
Evet abi.
Böyle saatlerce bekletilen bir marinasyon mu?
Şöyle söyleyeyim abi, tavuk bize öğleden sonra gelir.
Tamam.
4-4.30 gibi gelir. İşte biz de yaparız 5.30 gibi falan dolaba koyarız. Sabah 8.30-9'a kadar dolapta kalır o. Yani avcılar iyice kendini çeker.
İçine çekiyor, sabah hazır.
İyice çeker. Evet abi, 12 saatten fazla kalıyor.
Tamam.
Evet.
Bunu da öğrendik.
Evet abi.
Şimdi dönerimize geri döndük. Ne yapıyoruz son olarak buna?
Abi son olarak buna tekrardan sana şöyle söyleyeyim.
İkiye böleceğiz.
Hani çok uzun diyenler olur, şey olanlar olur. Onlara şöyle kolaylık sunmak için şu şekilde yapıyoruz.
Ve servisini de bu şekilde masaya gönderiyorsun.
Böyle abi.
Ellerine kollarına sağlık Murat.
Afiyet olsun abi.
Ben müsaadenle tadıma geçiyorum.
Teşekkür ederim abi. Olur abi.
Hadi bakalım.
Sağ ol abi.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi müsaadenizle önce Murcan Döner'in kendi adını verdiği Murcan Döner'den başlamak istiyorum. Bu döner bakın böyle bir döner. İçerisinde tam 100 gram tavuk eti var ve fiyatı 9 TL. Şimdi müsaadenizle bir tadacağım. Gayet lezzetli. İçerisine but koyması bir avantaj. Çünkü sadece göğüs olsaydı belki kuru olabilirdi. Ben az bir şeyde bu kemik sulu, et sulu sostan ilave ediyorum. Şimdi bir de bakalım böyle bol soslu dürüm nasıl olacak?
Abi iki döner, bir ayran.
İnce ekmek, içerisinde yeterince tavuk eti, bol sosuyla gerçekten fiyatını bence hak ediyor. Geldiğiniz zaman bunu mutlaka deneyin. Şimdi bir de Murat'ın özel bir döneri diyelim. Ne var? Burada şöyle gösterelim. Sebzeli döner dürümü var. İçerisine eklediği sebzelerle birlikte farklı bir tat elde ettim. Sevildi dedi. Adanalı yiyor dedi. Bakalım biz de sevecek miyiz?
İçerisine havuç koyduğunda bir soru işareti olmuştu. Kapya biber eklediğinde sos, mayonez, acaba dedim çok büyük bir curcuna mı yaşayacağız ama gerçekten de birbirine yakışmış. Üzerine eklediği kekik de efsane olmuş. Eğer baharatlarla aranız iyiyse kekiği biraz daha arttırabilirsiniz. Fiyatına gelince eğer bunu döner dürüm şeklinde isterseniz 12 TL. Ama yanında patates çipsi, salatası, turşusu bu şekilde ve içerisindeki et de 150 gram oluyor. O zaman fiyatı 15 TL oluyor. Yanında bir de böyle köpüklü ayranları var. Ayran da 3 lira. Murat elinize sağlık. Efsane bir ayran olmuş. Açık ayran her zaman tercihimizdir. Her mekanda da olmasını istiyorum. Valla sebze döner için de söyleyeceğim. Bu da parasını hak ediyor diyorum. Neredeyiz onu da söyleyelim. Tam karşımda Adana Hilton Oteli var. Eğer siz yürüyerek Taşköprü'den gelirseniz köprü bitiminde sol tarafta çaprazınızda Murcan Döner'i göreceksiniz. Ben dönerin artık keyfini şöyle rahat rahat çıkartırken videoyu sonlandırıyorum. Şöyle ortaya kanal logosunu bırakıyorum. Abone olmak için buraya lütfen dokunun. Bir sağ bir de sola iki tane video bıraktım. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Eş, dost, akraba videoyu paylaşmayı lütfen unutmayalım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Dönersiz kalmayın.